Milliyetçi Hareket Partisi Nevşehir'de genel kurula hazırlanıyor. Toplamda 5 başkan değişiyor. Milliyetçi Hareket Partisi Nevşehir İl Başkanlığı ve tüm ilçelerde kongre hazırlıkları hız kesmeden devam ediyor. Genel merkez tarafından belirlenen bu takvime göre parti ilk kongresini 15 Ağustos 2023 Salı günü Kozaklı ilçesinde yapacak. Kozaklı Kongresi'nin hemen ardından 17 Ağustos 2023 Perşembe günü Gülşehir, 18 Ağustos 2023 Cuma günü Acıgöl, 19 Ağustos 2023 Cumartesi günü Ürgüp, 20 Ağustos 2023 Pazar günü Derinkuyu, 21 Ağustos 2023 Avanos, 23 Ağustos 2023 Çarşamba günü Hacı Bektaş kongreleri gerçekleştirilecek. Bu yapılacak olan kongrelerde merkez ilçe başta olmak üzere Ürgüp, Kozaklı, Avanos ve Hacı Bektaş ilçe başkanları değişecek. Kongrelerde yeniden başkanlığa aday olmayan Merkez İlçe Başkanı Gökhan Göğdemir'in yerine Beyazıt Deniz adaylığını açıklarken, Ürgüp'te Tevfik Öz yerine Mustafa Öz, Kozaklı'da Orhan Demirci yerine Canip Yüksel, Avanos'ta Murat Öztürk yerine Alparslan Atasoy aday olacak. Hacı Bektaş'ta ise istifadan dolayı koltuk boş kalmıştı. Buraya da Cevahir Osman Erdoğan aday oldu.